Kanalımdan ve mutfağımdan sevgiler saygılar. Bugün sizler için cevizli, zeytinyağlı kuru domates mezesi hazırladım. Bu tarifi mutlaka deneyin. Yedikçe yemek isteyeceksiniz. O kadar lezzetli bir tarif. Şöyle 2 avuç kuru domatesi derin bir kasenin içerisine alıp üzerine basacak kadar kaynar su ile kaplayalım. Üzerine örtüp 5 dakika demlendirelim. Şöyle iyice bir yumuşasın. 5 dakika beklemeniz yeterli olacaktır. Sonra suyunu süzüp tekrar kasenin içerisine domatesleri alıp üzerine 1,5 su bardağı 250 milimlik bardakla zeytinyağı ilave edelim. 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kekik, tuz ve yarım çay kaşığı karabiber, böyle ince doğranmış bir kase maydanoz, yarım su bardağı ceviz, iri dövülmüş ceviz, 2-3 yemek kaşığı nar ekşisi ve 3 diş de sarımsağı ezip üzerine ekleyelim. Sonra bunların hepsini güzelce karıştıralım. Böyle iyice birbirine harmanlansın. O kadar lezzetli bir tarif ki size anlatamam. Mutlaka bu tarifi deneyin. Saklama kabının içerisinde de bir haftaya kadar buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Cevizli, zeytinyağlı kuru domates mezesi tarifim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Yeni tariflerimde, yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.